Ekrem Erdem bir Ocak bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Sivas Koyulhisar Aydınlar Allar köyünde dünyaya geldi. Baba adı Hüseyin, anne adı Hesna. İlkokulu köyünde, ortaokulu Suşehri'nde okudu. Yatılı olarak Sivas Erkek Öğretmen Okulu'nu bitirdi. bin dokuz yüz altmış altı bin dokuz yüz altmış dokuz yılları arasında Manisa Demirci Elek Köyü İlkokulu'nda öğretmen olarak görev yaptı. Bu arada dışarıdan farklı dersleri vererek Giresun Şebinkarahisar Lisesi'nden lise diploması aldı ve üniversite imtihanlarına girdi. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Arap-Fars Filolojisine kaydını yaptırdı. Arap-Fars Filolojisinde hazırlık okudu. Sonra da kaydını tarih bölümüne yaptırdı ve bin dokuz yüz yetmiş dört yılında İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümü Osmanlı Müesseseleri ve Medeniyeti Kürsüsünden mezun oldu. bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş üç yıllarında da İstanbul Şişli Şair Yahya Kemal İlkokulu'yla kısa bir sürede Şişli Başarı İlkokulu'nda öğretmenlik yaptı. bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş sekiz yıllarında Başbakanlık Arşiv Genel Müdürlüğü'nde arşivist olarak görev yaptı. bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında devlet memurluğundan ayrılarak aile şirketinin başına geçerek ticarete başladı. Çeşitli sivil toplum örgütlerinin kuruluşunda görev aldı. Başkanlık ve yöneticilik yaptı. bin dokuz yüz yetmiş dörtte bir grup arkadaşıyla Sanayi Kültür Derneği'ni kurdu. Şişli İmam Hatip Lisesi Yaptırma ve Yaşatma Derneği'nin kuruluşunda görev aldı. Sanayi Mahallesi Merkez Camii'nde dernek başkanlığı yaptı. Siyasetle yakından ilgilenen Erdem, bin dokuz yüz seksen dörtte Refah Partisi Şişli İlçe Belediye Başkanı adayı oldu. Şişli İlçe Başkanlığı yaptı. bin dokuz yüz seksen sekizde teşkilatlanmadan sorumlu İstanbul İl Başkan Yardımcılığında bulundu.
Ekrem Erdem, Erbakan Hoca'nın talimatıyla Refah Partisi Teşkilat Rehberini hazırladı. bin dokuz yüz doksan dörtte İl Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmesinden sonra vekaleten il başkanlığı görevinde bulundu. bin dokuz yüz doksan beş seçimlerinde Refah Partisi'nden İstanbul Milletvekili seçildi. Refah Partisi'nin kapatılmasından sonra Fazilet Partisi'nde siyasete devam etti. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kuruluşunda aktif görev aldı. Siyasetin hemen hemen her kademesinde görev yapan Ekrem Erdem, AK Parti'de Merkez Karar Yürütme Kurulu ve Merkez Yürütme Kurulu üyeliklerinde teşkilatlanmadan ve Ar-Ge'den sorumlu Genel Başkan yardımcılıklarında bulundu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altıncı dönemlerde İstanbul Milletvekilliği yaptı. Milli Eğitim, Kültür, Gençlik ve Spor Komisyonu üyeliğiyle Türk Dili Konuşan Ülkeler Parlamenter Asamblesi TÜRKPA Türk Grubu üyeliği de yapan Ekrem Erdem, halen kurucusu olduğu Türkiye Dil ve Edebiyat Derneği'nin genel başkanlığını yürütmektedir. Bizimki Türkçe Sevdası adlı eseri bulunan Ekrem Erdem'in Dil ve Edebiyat dergisinde yayımlanmış makaleleri bulunmaktadır. Ekrem Erdem evli ve beş çocuk babasıdır.